İstanbul'un yoğun temposundan sıkılıp kendinizi doğanın kollarına bırakmak istediğiniz oldu mu hiç? Eğer cevabınız evetse ve bir de karavanınız varsa size harika bir önerimiz var. Bolu'nun eşsiz yaylaları. Bu videoda karavan tutkunları için Bolu Dağları'nın saklı cennetlerini keşfe çıkıyoruz. İstanbul'a yakınlığı, yol durumu, su imkanları ve tabii ki sunduğu manzaralarla hangi yayla tam size göre, gelin hep birlikte bakalım. Hazırsanız motorları çalıştıralım ve bu yeşil maceraya başlayalım. İlk durağımız fotoğrafçıların ve doğa aşıklarının gözdesi Pürenli Yaylası. İstanbul'dan yaklaşık iki yüz seksen kilometre yani üç buçuk dört saatlik keyifli bir yolculukla buraya ulaşabilirsiniz. D yüz veya T E M üzerinden Bolu'ya vardıktan sonra yayla yolu başlıyor. Yolun bir kısmı asfalt olsa da stabilize ve toprak kısımlar da mevcut. Özellikle yağmurlu havalarda altınızda dört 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 bir araç olması işinizi epey kolaylaştıracaktır. Yaylada içilebilir su kaynakları ve çeşmeler var ama siz yine de tedarikli gelin. Pürenli'nin en büyüleyici yanı ise şüphesiz o muhteşem göleti. Özellikle sonbahar aylarında yaprakların sarıdan kızıla dönen renk cümbüşü eşliğinde göl kenarında kamp yapmak unutulmaz bir deneyim sunuyor. Doğa yürüyüşleri ve bol bol fotoğraf için de mükemmel bir yer. Şimdi rotamızı biraz daha derine, Aladağ Yaylaları ve göletine çeviriyoruz. İstanbul'a mesafesi yaklaşık üç yüz kilometre yani dört dört buçuk saatlik bir sürüşle ulaşılıyor. Bolu merkezden sonraki yollar genellikle stabilize. Bu yüzden karavanla biraz daha dikkatli ve yavaş ilerlemek gerekiyor. Ama vardığınızda göreceğiniz manzaraya kesinlikle değecek. Geniş çam ormanlarının ortasında yer alan bu yaylalar topluluğu adeta bir huzur vahası. Aladağ Göleti çevresinde ve yaylanın genelinde temiz su kaynakları bulabilirsiniz. Burası aynı zamanda Aladağ İzcilik Kampı'na da ev sahipliği yapıyor. Eğer aradığınız şey sakinlik, olta balıkçılığı ve yıldızların altında kamp yapmaksa Aladağ Yaylaları tam size göre. Kuş sesleri eşliğinde uyanacağınız bir sabaha hazır olun. Sıradaki yaylamız özellikle kış turizmiyle adını duyuran Kartalkaya'ya komşu Sarıalan Yaylası. İstanbul'dan yaklaşık iki yüz yetmiş kilometrelik bir yolculukla üç buçuk saat gibi bir sürede ulaşım mümkün. Bolu Kartalkaya yolu üzerinden gidildiği için yolun büyük bir bölümü asfalt. Bu da karavanla ulaşımı oldukça rahatlatıyor. Ancak yaylanın içine giren ara yollar stabilize olabilir, aklınızda bulunsun. Burada önemli bir detayı atlamamak lazım. Sarı alanda tuvalet, duş, elektrik veya düzenli bir su kaynağı bulunmuyor. Bu yüzden buraya gelirken tam teşekküllü, kendi kendinize yetecek şekilde hazırlıklı olmanız çok önemli. Geniş düzlükleri ve harika manzarasıyla trekking yapmak, piknik yapmak ve özellikle geceleri şehir ışıklarından uzakta gökyüzünü izlemek için biçilmiş kaftan. Ve son olarak adıyla bile insanı heyecanlandıran bir yere gidiyoruz. At Yaylası. İstanbul'a en yakın seçeneklerden biri olan At Yaylası yaklaşık iki yüz altmış kilometre uzaklıkta ve üç üç buçuk saatte varılabiliyor.
Bolu merkeze oldukça yakın, ulaşım yolu ise stabilize ve yer yer toprak. Yayla, adını özgürce dolaşan yılkı atlarından alıyor. Sabahın erken saatlerinde sislerin arasından çıkan o asil hayvanları izleme şansınız olabilir. Yaylanın ortasındaki küçük gölet ve çevresindeki su kaynakları ihtiyacınızı karşılayacaktır. Burası aynı zamanda kiraz ağaçlarıyla da ünlü. Doğanın en saf haliyle yılkı atlarının eşliğinde kamp yapmak, kelimenin tam anlamıyla ruhunuzu dinlendirecek bir tecrübe. Evet arkadaşlar, Bolu'nun karavanla keşfedilmeyi bekleyen birbirinden güzel dört yaylasını birlikte gezdik. Pürenli'nin romantik göletinden Aladağ'ın sakin ormanlarına, Sarıalan'ın geniş düzlüklerinden At Yaylası'nın özgür ruhuna kadar her biri farklı bir macera sunuyor. Siz de bu güzellikleri keşfetmek isterseniz yola çıkmadan önce aracınızın bakımını yapmayı ve gideceğiniz yaylanın koşullarına göre hazırlıklı olmayı sakın unutmayın. Umarız bu video size ilham vermiştir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.